Son tur. Artık Trank oynamayacağım, yoruldum. Artık Trank oynamayacağım, yoruldum. Poco oynayacağım. Neden Poco olduğunu sorgulamayın. En az kupalı diye. Ben size sorgulamadan söyleyeyim. En az kupalıları kasmayı düşünüyorum. Ama <laughs> ya zaten biraz hasar versem olacağım şey. İlla kazanacağım diye bir kural yok da ben kazanmak istiyorum. Bedava yük. Ay. Evet arkadaşlar, yarın yeni etkinlik başlıyor. Yarın da video çekerim büyük ihtimalle etkinliğin videosunu. Hayır, hayır. Neyse, ölürsem öleyim. Umurumda değil. Kazandım mı kazandım. Kazandım mı kazandım. Bu doğru ama şey de oldu. Kazandığımı doğru onaylıyorum ama. Evet arkadaşlar. Efsanevi star hediyemizi açıyoruz. Ronaldo mu Messi mi? Ronaldo. Güzel bir şey çıksa şaşardım zaten. Bende daha iyi kostümü var. Oh. Arkadaşım şey attı. Aslında bir on bin beş yüz. Aslında on beş binde bir tane daha var. Kupa kasılır ha. Evet. Jujo. Jujo oynayayım bakayım. Bravo okey mi? Oğlum sen bir çift hesaplaşma yapsana. Hadi hadi. Hadi hadi. Yaparsın yaparsın. Hadi yaparsın yaparsın. Umurumda değil. Niye istek attın? Gitmem gerekiyor. Görüşürüz dedi, istek attı. Umurumda değil. Atarım oynarım. Neyse arkadaşlar. Normalde şey yapacaktım ama efsanevi star hediyesini açıp videoyu kapatacaktım. Hazır bir dakikadan uzun sürmüş, short yapamayacağıma göre. Short, short nasıl söylendiğini Kısa kısa video yapamayacağıma göre, yani söyleyemediğim için. Yani bir dakika geçtiği için kısa video yapamayacağıma göre hazır bir on beş bin kupa olmaya çalışayım dedim. Bir videoda olamam ama yarın yeni gelen etkinlikle beraber olabilirim herhalde. Ay, ne yapıyor bu jalayıcık Nita burada? Ne yaptı lan o öyle? He, su varmış lan. Niye hiç pas vermiyorsunuz? Ee, neyse ilk üçe girdim. İlk dörde girsem oluyor ama ben ilk üçe girdim. yüz yirmi. Şimdi Meeple'ı iki yüz kupa yapayım. Aa. E niye var diye beni gönderiyorsun ya? He. Bedava manga Kenji'yi dükkandan alamıyoruz. Bilmeyenler için söyleyeyim. Burada kapılar yerine gelip buradan alıyoruz. Bedava Lumi ve Ultrasan kupa kutusu da verildi ama video fikri aniden geldiği için aklıma ben onları açtım. Çok pahalı. Çok fazla altın verdi. Küçük hesaba Lumi'yi açtım. Bu hesapta da Lumi olduğu için bin kredimi aldım. Hadi bakalım Meeple. Meeple'ın takip gücüyle Piper'ın aksesuarı. Niye bu kadar uzağa gittiğimi bilmiyorum. Piper oynuyormuş gibi hissettim ben kendimi. Ya çok yavaş dolduruyor ama. Zehir vuracak. Evet çok na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na na na. Ya ne ulti basıyorsun kafama ya? Neyse kupa düşük olunca veriyor en azından bir tane. Olsun. O değil, niye kazanma şeyini attı?
Aa, benim mücevherim var. Hazır gel varken mücevherim alabildiğim tüm ender kostümleri aldım mı? Ona bakayım bir. Almışsam bekleyeceğim aslında ya. Ama aslında almadım almadım. Bunların hepsini almışım. O ben şehit mi açmışım? <laughs> O ben şehit mi açmışım? Çarpılmış mega almamışım. Öbürküleri var, o zaman bir tane de süper ender alalım. Aslında en güzel o ateş böceği Rico. Ben başka domuz binicisiyiz. Bu da olabilir. Kavucu Clancy. Ben şu an Kavucu Clancy'den yanayım. En kötü ihtimalle Kavucu Clancy'yi alıyorum. Aslında bu Skyrim kostümleri falan vardı, onu almam. Canlı ihtiyar dynamite kaşarı. Bunu alacağım. Evet, Kavucu Clancy. Almışken bir turda Clancy ile atar mı? Kostüm düzenleme videosu değil bu video. Sonra düzenlersin kostümleri. Sonra ne olabilirdim aslında? Bir şu oynayacağım karakterlerin iki yüz kupanın altındakileri düzenleyeyim de. Evet arkadaşlar, borsacı Pam, Kavucu Clancy, Yumurta tik öldüm de. Güzel kostüm bu. Ama bu da güzel kostüm. Bunu da değiştirmem. Yani en güzeli bu gibi. Hı hı. Başka kostümüm yok. Beğenirim orayı. Aslında fullleyebilirim. Fullesem mi? Bir karakteri fullleyeyim.
Ya bir karakteri fullleyeyim ya da bir hiper şarj falan açayım. Ben bunu iki yüze kadar kasmamış mıydım be? Ya C S oynama bir bir güzel. Trunk güzel. Başka kostümüm yok bununla. Heh, bir evet Tom varmış bir tek. İyi bu. sekiz bit zaten iki yüz. Hı, dur gelmişken şeye de bakayım. Yani on seviye yok. Şuradan hangisini açayım? Yani üçünün de hiper şarjı var. En güzel Finx ya. En güzel Finx. Hayalim bitti. Keşke Piper'ı yükselteydim. Hmm, keşke Piper'ı yükseltseydim. Vazgeçtim bu videodan artık. beş teker on beş bine video kısa bir video olacak, onu söyleyeyim. Sinirlendim çünkü. Evet arkadaşlar, bay bay. Çok bir şey yok. Evet arkadaşlar, bugün yapacaklarımız bu kadardı. Durun bir şunu da seç. Durun bir şunu da seç. Bugün yapacaklarımız bu kadardı. Video bitmiştir. Bay bay.